Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Hande Erçel'in muhteşem dizisi geliyor. Bambaşka bir dizisi artık on bir Eylül ekranlarda olmuş olacak. Biliyorum herkes sabırsızlıkla bekliyor. Hande Erçel ve Burak Deniz'den gelen muhteşem görüntüleri severek izlemeye devam edeceksiniz. Evet arkadaşlar, Savcı Leyla yine bambaşka bir görüntüyle, e, ekranlarda olacak. Hande Erçel, e, Savcı Leyla görüntüsüyle, karakteriyle, e, insanlarda bambaşka bir duygu yaratmaya devam edecek. Her rolüyle büyük bir başarı elde eden Hande Erçel'in, e, bu seferki rolünde de muhteşem değişiklikler yer almakta olacak. E, bir zamanlar Burak Deniz'le çok güzel bir dizide oynamışlar. Şimdi de bambaşka biri dizisinde, e, partner olacak. E,